Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ya da biraz sesli konuşayım. Oyun sesini kapatayım. Tamam. Biraz sesli konuşacağım. Çünkü arka, arkadaşım demiş, hatta özelden atmış, yorumdan atmamış. Hayır, biraz sesin çıksın, hiç konuşamıyorum diyor. Diyor. Artık ben videoma bakacağım. Sesli konuşuyorsam açacağım. Böyle çok küçük sesim geliyormuş. Tamam mı? O yüzden biraz bağıracağım. Bağıracağım. Analar gibi bağıracağım, tamam mı? Analar gibi bağıracağım. Ya da bağırmayın ya. Ya bir de bakabilsem bu ses oluyor mu diye bakacağım da. Bu videomu atayım. Sonra siz yoruma bak, e, bir atın. Ya, ya da yorum kapalıdır belki, bilmiyorum. Ee, sesim iyi ise ya da durun bağıra bağıra söyleyeyim bunu. Arkadaşlar sesim iyi ise yoruma iyi deyin. Sesin iyi deyin ya da iyi deyin. Bana ne? <laughs> İkisi de olur. Kötü geliyorsa sesime kötü deyin. Ve sesin kötü deyin. Ee, ben ona göre sesimi ayarlayacağım. En büyük halim. Baksana kocaman. Bunu bir kestik var ya. Bu ağaçtan ana mı çıkar ya? Tamam mı? Sesim iyiyse iyi deyin, kötüyse kötü deyin. Ya da kötüyse ya da iyi deyin. İkisinden de olur. Yorum açacağım. Ama ben yorum açmaya çalışacağım. Durun. Saat, gün, gün doğumu. Al. Tamam. Biraz gün doğumu yavaş geliyor. Heh. Hayır, hayır. Heh. Tamam. Tamam, gün doğumu oldu. Niye gün doğumu yapıyorum? Daha uzun sürüyor.
Allah. Evin içine yakın az sonra başlarım ya. Bayağı, bayağı bir sürdü de. Aslında bunu hiç YouTube YouTube falan yapmayı düşünmüyordum. Yeni bir tane harita açarım. Anne şimdi YouTube olur, YouTube olur dedim. Sadece öyle yaparım dedim. Sonra aklıma biraz ev yaptıydım bundan. Onu devam ettiririm öyle. Ben kendime yeni bir tane harita açarım. Ve bunun ismini YouTube. Aslında YouTube. YouTube. Hı. Hem de eskiden de bir eskiden de ben YouTube'a atmayı düşünüyordum ama o zaman ben YouTube'a YouTube'a hiçbir şey yapmıyordum. Düşünmüyordum. Ama sonradan YouTuber olduğumdan sonra düşündüm. Sonra da oldu. Oldu. Hem de ben yorumlarına da bakmıyorum. Ben canlı derse girdiğim yerden bakıyorum. Oraya, oraya da geliyor. Ben de. Ben bu kanalın sahibi olduğum için. Yoksa size de gelir. Siz kanalın sahibi olursanız. Ben, ben öyle canlı derse katılınca görüyorum. Son videodan sonra canlı dersimden sonra bir bakıyorum yorumunuza. İnşallah videom kesilmez. Hatta durun, onun için bir şey yapayım mı? Da yok ya. O kadar yapayım. O kadar uğraşmayayım. Video kesilecek. Bugün atamazsam yarın atarım. Hem de ben sadece bugün bir atacağım videomda. Yarın sizlerle iki yarın iki videom olacak. Birisi şu e, sınav Brawl Stars'a geçeceğim. Sonra Brawl Stars oynayacağım.
Arkadaşlar az önce bir durdurduydum. Açık. Tamam. Açık yaptım. Ben de söylediğim gibi söyleyin yorumunuzu açıksa, yorum açıksa. Yorum belki kapalı olabiliyor. Ben bilemiyorum yani. Nereden açık olacağını, nereden kapalı olacağını bilmiyorum. Açıksa söyleyin. Ama açıktır ben tahminimce. Hem de bakın. Şurada ne var diyor, diyebiliyorsunuzdur belki. Hatta biraz yok ya şimdi. Bakın ama ismini bulamadım. Ay zaten e, yumurtadan çıkartmadım. Yumurtadan da zaten çıkmıyor. Yumurtadan çıkmıyor. İskelet atı falan geliyor. Ben bunu evi yaparken buldum. Yanında da inek vardı. Yavru. Şuralarda bir yerlerde buldum işte. Oralarda. Bak oralarda buldum. Ya hiç oda falan yapsam mı bu videoda ya? Oda bir tane yapayım. Yatak odası. Burada iki tane yapayım. Yemek odası. Yani mutfak. Ama mutfak tam emin değilim. Belki olmayabilir. Yalan söylemeyin. Emin değilim. Ama yatak odası illa. Burayı bir de aydınlatacağım. Halı falan da yapacağım. Onları nereden alacağım? Dönün gösteriyorum. Buradaki sandığım var. Bakın burada şu halı, şu yatak, işte aynı aydınlatma şeyi.
En bu ismi de ben aydınlatma şey diyorum. Şurada ben dur alçaktan uçayım da daha hızlı gidelim. Hı. Alçaktan uçunca daha hızlı gidiyorsun. Ama hiç yürümezsen de yürürken de daha yavaş. Ben yürüyorum daha hızlı. Koşarken sadece. Yürürken bilmiyorum nasıl hızlı olacağını. Ben eskiden var ya bayağı bir Minecraft oynadım. Ama hesap tabletime gitti. Ondan sonra da kullanmadık. Nasıl atmadığımız için de gitmedi. Ya gitmedi diyorum ya. Git atamadık. Yoksa parayla her telefona ya da tablete, bilgisayara oluyor. Ama para harcamamamız için biz atıyoruz. Ay biz atmıyoruz, şey atıyoruz. Onu siz bilmiyorsunuz ama boş verin ya. O kadar da anlatmayın. Kaç geldi? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane daha yapacağım. Çok yorucu bunu. Bir de burayı aydınlatacağım. İnşallah nazar değmez inşallah, ben dedim ya. Yani şans diye bir şey var mı onu da bilmiyoruz. Yani belki yok. Ha.
Hadi bir tane kaldı, iki tane. Bitmek üzere. Ha. Bir daha. Hmm. Bir dakika sonra on beş olacak. on beş dakika olacak. Aslında üç de. Şimdi iki oldu. Hadi bitmek üzere. Arkadaşlar bitiyor. Vallahi güzel ya. Şimdi benim yansımam var. Ekranda ona bakacağım. Benim yansımam öyle mi? Çıkıyor mu ki? Heh. Dur, bitmek üzere. Bitti. Bitti arkadaşlar. Son iki tane. Ee, son yapıyorum. Büyük final gibi. <laughs> Hadi bitti. Ha, dur bir uçarak şuraya gideyim. En büyük ağacım şu. Bakın. Evet dedim. Arkadaşlar durun bir durduruyorum. Arkadaşlar az önce bir durdurduydum da. Durun bir, çok uzun durdurdum hatta. Durun bir. Gün doğumu. Akşam oldu. Sonra hava durumu açık. Açık. Açık yaptık. Durun şimdi yatak alıyorduk. Yatak aldık. Yatağımızı aldık. Havadan gideyim. Burası çok sıkışık. Aa! Olsun, çok yapmadım be. Aa dur bir de şunu alacaktım. En çubuğu alacaktım. En çubuğu. En. Tamam. Durun bir. Heh, tamam. Çok iyi o zaman.
Koşuyorum. Ya abi niye biliyorum ya? Hadi. Aa, o yüzden böyle yapacağım. Hadi. Buraları böyle yapacağım. Ama he, tamam olsun o kadar da. Hı. Ya benden ses. Benden ses yapıyorum. Ben bağırsam bu kadar yapamıyorum. Adamlar birazcık da böyle. Tamam. Artık oluyor. Doğru. Tamam. Artık bir oda yapabiliriz. Hı. Hı. on yedi dakika oldu ya.
yirmi dakika olmak üzere ya. Bayağı uzun oldu. Aa, kapı yapmadım. Kapı içinde şundan gerekiyor. Dur. Kapı falan da gerekiyor. Ben hemen şuraya gideyim. Kapı bana hep gerekiyor. Hı. Kapı alayım. Bir tane alsam yetiyor. Hı. Hem de söylediğim gibi bir daha söylüyorum. Atlayan vardır. Bana söyleyin abi. Bana ay söyleyin abi diyor, diyorum. Ee, şey bana şeyi söyleyecek. Bana şunu söyle. Ben şey yapmayı unuttum. Durun ha. Arkadaşlar onu da almaya gidiyorum. Ah, kırmadım bir inşallah. Kırmadım. Burası orman gibi bir yer oldu. Nerede? Sandık, sandık arıyorum. Heh, burada. Tamam. Ben de yokmuş da aynı. Boşuna gelmiş. yirmi dakika oldu. Oo, en çok yaptığım. En daha, daha üç takipçim var bu hesabımda. Eski hesabımda bile, eskisinde bile bu kadar yapmamıştım. on bir şeyim varken, takipçim varken. Oha. Manyak, manyak bayağı yaptı ya. Hı. Tamam. Şuraya sadece benim için misafir odası falan da yaparım. Hı. Tamam. Çömelerek gidebiliyor muyuz buradan? Geçemiyoruz. Hadi. Kek.
Oldu. Şu an bitiyor arkadaşlar. Ay az kalsın diyecektim ki bu çok uzun sürmeyecek diyecektim. En çok süren videom bu. Aa dur cam. İyi ki cam almışım. Buradan. Aa, aa, kapı, kapı. Ha, burada. Az alsın boş boşuna gidiyordum. Dur. Şimdi çok çok güzel oldu. Biraz da şu taraflara. Hı, oldu. Rafını yaptım. Hı. Oldu ya. Git. Biraz daha git. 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 Biraz daha. Heh, burada olması gerekiyor. Yok. Yok yok. Nerede ya? Heh. Ocakmış. Ocak. Hı. Bu ne? Kapı. <laughs> Ha. Şuna koyacağım arkadaşlar. Hı. Çakmak oldu. Çakmaklı oldu ama. Dur bu kuru eti pişirecek mi?
Ya, ya, iş olur mu ya? Ya boş verin ya. Yemeyeceğiz zaten. Çünkü şey, tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadardı. Bayağı uzun oldu. Hadi bitti. Görüşürüz. Bitti.